Biz çok doluyuz.
Aynen, çok doluyuz
Teşekkürler.
Ülkemizde yabancıları istemiyoruz.
gerçekten ya.
Biz kendi ülkemizde gariban
Evet.
Yabancı kaldık yani.
olduk.
Abla, onlar bizim e, din kardeşlerimiz diyorlar.
Evet.
Değil bence.
Din kardeşlerimiz olabilir ama din kardeşlerimiz bu vatandaşın, bu ülkenin vatandaşı değil.
Değil.
Gitsinler kendi ülkelerini kendileri savunsunlar.
Onlar burada mülteci, geldikleri gibi de gitsinler.
Aynen.
Bizden önceki haklara sahip olamazlar. Bizim atalarımız aldı bu ülkeyi.
Evet.
Onlar bizim haklarımızı, biz yabancı kaldık.
Ama biz yabancı kaldık maalesef.
Ee, ben ona, ona haklardan yararlanmalarını istemiyorum onların yani.
Bu duruma sebep olan herkese de hakkımızı helal etmiyoruz.
Hakkımızı haram ediyoruz. Evet, aynen öyle.
Aynen.
Niye niye bu kadar e, doluyuz abla?
E daha nasıl ne, nasıl anlatalım?
Yani daha nasıl anlatalım?
Şu etrafınıza bakar mısınız? Turist gibi hissediyoruz kendimizi.
Evet. Kıymanın kilosu dört yüz lira.
Evet.
İyi diyorlar, ekonomi iyi diyorlar abla.
E, e, iyiyse o zaman alsınlar üç kilo et, yapsınlar
Kafeler dolu diyorlar.
Aynen.
bir tepsi köfte, yiyebiliyorlarsa bravo yani.
Bravo, aynen.
Ha, onu iyi diyenler tabii ki onların kendi bir menfaatleri var.
Aynen.
Evet, tuzu kuru.
Evet. Şimdi e, asgari ücret arttı. Muhtemelen iki katı zam bekliyoruz.
Evet.
E, bir milyar bir yani o çok çok az düzeyde kalacak.
Her şeye zam gelecek.
E, çok çok fazla zamlar bekliyoruz. İyi günlerde değiliz. Çocuklarımıza üzülüyoruz. Gitmek istiyorlar bu ülkeden.
Aynen.
Yurt dışına gitmeyi düşünüyorum.
E, hepsi yurt dışına. Bakın hepimizin oğlu var, hepsi kızı var. Hepsinin hedefi yurt dışı ve tek sebep ekonomik sıkıntı, yaşam standartlarının düşük olması, e, yani istedikleri gibi hayallere kavuşamamak, okuyamamak, ekonomik özgürlükleri yok, iyi okullarda parayla okuyorlar, eğitim paralı, her şey paralı yani bu
Aynen.
Her şeyden ötesi
ülkede.
Paran varsa yaşıyorsun
Evet.
ekonomi.
açıkçası. Paran yoksa yok bu ülkede hiçbir şey.
Mülakatlarda olanları biliyorsunuz. Zamanda girenler e, her türlü hakka sahip oldular. Onların hakkı verilmeli bir defa. O gariban insanların hepsi açıkta kaldı. Yani biz istemiyoruz.
Bir de şunu söyleyeyim, ekonomi her zaman iyi olur, kötü olur. Hepsi gelir geçer, birbirimize e, yardımlaşırız.
Evet.
Biz bir, bir milletiz, biriz ama yabancılar istemiyoruz.
Evet, istemiyoruz.
Aynen.
Misafir, turist olarak gelsinler, gitsinler.
Evet.
Bu ülkenin sahibi biziz.
Evet.
E, yirmi sekiz Mayıs'ta e, kimi e, desteklediniz?
C H P?
Kim olabilir?
Aynen.
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Evet, C H P değil.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Ben de bir kapalı olarak kesinlikle AK Parti'yi hiç yani
Kılıçdaroğlu'nu
Evet.
desteklemedim. C H P'yi destekledim ve C H P'ye verdim.
Abla diyorlar ki C H P gelseydi e, camiler kapanırdı, e, başörtüler.
Ne münasebet canım? Ne münasebet yani?
Hayır, biz hepimiz namaz kılıyoruz.
Ne münasebet?
Kur'an okuyoruz.
Niye kapansın?
Hepimiz Müslümanız.
Atatürk zamanında kapanmış mı?
Evet.
Aynen öyle.
Nasıl oluyor o iş yani?
Onlarla mı öğrendik biz dinimizi? Kur'an'ı onlarla mı öğrendik?
Onların yaşadığı dinse, Müslümanlıksa ben Müslüman değilim.
hangi dönemde namaz kılınmamış?
Ya.
Gerçekten değilim yani. Eğer onların
Evet.
Hangi dönemde namaz kılınmamış veya kim kimin başörtüsüne, o başörtüsünün e, problem olduğu dönemlerde farklı şeyler vardı.
yaşadığı din Müslümanlıksa ben değilim.
Evet. Şimdi onu öne sürüyorlar ama ay tamam.
Aynen. Biz bir biriz, birlikteyiz.
Bugün
Hale bakın yani.
Evet.
Ve ayrıştırma çok. Acayip. Acayip yani.
Ya güzel dinimizi artık
Mesela
Mahvettiler.
kullanmasınlar.
Evet, lütfen.
Hepimiz hacı annelerin, hacı babaların çocuklarıyız. İnançlı insanlarız çok şükür. Onlardan da öğrenmedik.
E, çocuklarımız da öğrenmeyeceğiz.
Evet, biz abi, abla abi evlerinde öğrenmedik İslamiyet'i.
Evet. Evet.
Annelerimizden, babalarımızdan okullarda öğrendik.
Evet. Kul hakkı yememeyi, adaleti.
Din dersi öğretmenlerinden öğrendik.
Dini siyasete alet ediyorlar.
Evet. Evet.
Gerçekten devletin dini adalettir.
Evet.
Başka hiçbir şey demiyorum. Devletin dini yoktur. Devletin dini adalettir. Adil olmaktır. Herkes adil ama.
Peki abla, diyorlar ki Kemal Kılıçdaroğlu istifa etsin. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ha, onda evet. Onda da şöyle bir şey, tamam çok güzel yürüttü bu kampanyayı. Fakat artık gençlerimiz bakıyorlar, diyorlar ki evet bir müddet yaptı. Gayet güzel de hani götürdü muhalefetini ama yani artık çekilme zamanı da geldi.
Yoluna yürüyemeyen insanlar köşesine
Hepim evet.
Evet.
çekilsin, torunlarını sevsin.
Pırıl pırıl zihinler istiyoruz.
Benim oğlum açıkçası diyor ki dinozorlardan kurtulmak istiyoruz diyor.
Aynen.
<laughs> Yani
Ee, kim gelmeli sizce abla C H P'nin başına?
ben İmamoğlu'nu düşünüyorum.
İmamoğlu olabilir, evet.
Mansur Yavaş olabilir.
Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş.
Aha.
Zaten belki onlardan biri olsaydı inanın biz kazanacaktık.
Evet. Aynen öyle.
Yani ben Meral Akşener'e mesela Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'na verdim. Milletvekilliğini Meral Hanım'a verdim. Neden? Şeyi, e, İmamoğlu'yla e, Mansur Yavaş'ı önerip onları yardımcılığa getirdiği için. Sadece onun için verdim.
Özgür Özel.
Özgür Özel diyorum ben kesinlikle. C H P'nin başına.
Özgür Özel.
Kesinlikle.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu dün bir e, mesaj verdi, kesinlikle gitmiyorum buradayım dedi.
Vallahi yani diyorum özünde çok iyi bir insan, çok dürüst bir insan ama artık bazı şeylerin değişmesi lazım.
Değişim şart C H P'de.
Değişim şart kesinlikle.
Evet.
Çok sevdiğimiz, çok dürüst bir insan ama yani değişim şart. Yeter artık.
Kayıtta mı?
Hayır.
Ekonomi çok güzel abi. Asgari ücret on iki lira oldu. Ev kirası sekiz lira. beş lira vatandaşa kaldı. Simit ise çay ise o beş lira ona yetmez. Ekonomi çok güzel.
Abi diyorlar ki çok e, fazla olmuş.
Çok fazla işte.
Zam fazla geldi diyorlar.
Çok fazla geldi. Ev kirası beş lira, simit ise para artıyor. on iki bin liraya. Düşünsene on iki bin. Ne kadar büyük bir para. Cumhurbaşkanlığı aylığıyla kıyaslasan yüzde yüzde kaç farklı alıyor? Bunu düşünebiliyor musun? Ama bizim vatandaş düşünmez. on iki lira aldı ya. Zam çok iyi, çok güzel. Ekmek şu anda altı lira, simit yedi buçuk lira. Bu adam sadece simitten çay ise üç öğün kira verse zaten vatandaşa yine para kalmaz. Ama vatandaş ne diyor? Makarnacılar var ya, ne diyor? Çok güzel diyor. Makarna patates, makarna patates, başka yok.
Onları mı yiyor sadece?
Onları yiyor abi, sor birine. Aylık on iki bin alan vatandaş ne yiyor? Sor abi ya.
Ne yiyorsun abi?
Doğru diyor, doğru.
E, makarna mı yiyorsun?
Yani abinin dediği gibi bir simitten bir sabah börekçiye gir, bir kahvaltı yap. At, at, elli altmış milyon. Bir kahvaltı yetmiş milyon. Bir sigara içsen yüz milyon. Haydi yapar üç milyar. Tek kişi diyorum.
üç milyar.
Bir oyun için ha.
altı bin de kira verdin, dokuz bin.
Aynen aynen. Doğru.
Otobüsle işe gittin geldin. Sana ne kaldı? Makarna parası.
Doğru.
Bunu yayınla. O bir tane gebeş kaplumbağa var ya. O doğru söylüyor, o gebeş kaplumbağa. Millete ne diyor? Geçin lan sıra.
Sıraya girin sıraya. Aynen onu ben de izledim o videoyu.
Gir sıra. O daha iyi günlerimiz. Şu anda bakma sen sıra yok.
Aynen aynen.
Diyor ya hastanede sıra yok. Adam bana bir randevu verdi, git üç ay sonra gel dedi. Yani bana iki gün sıra beklesem ne olacak? üç ay sonra gideceğim, iki gün sıra beklerim ya. Ama adam ne diyor? Hastanede diyor sıra yok. Tabii yok. Sana diyor git üç ay sonra gel. dört ay sonra gel. Bir M R randevusu için beni ta Ağustos ayına verdiler. Sıra yok, çok güzel. Evimde sıra bekliyorum. üç ay.
Abi AK Parti'ye oy verenler memnun. Sorduğumuz kadarıyla.
Onların beyni hep makarnayla. Makarna patates tabii ki memnun. Anlatabildim mi? Bir de C H P'liye sorun. H D P'liye sorun. Onlara bir sorun mikrofonu. Hep AK Partili yok bu ülkede. Anlatabildim mi? Bu.
Onlar biz açız diyor C H P'liler.
C H P'ler mi? Hayır, hiç kimse aç değil. Makarnacılar aç. Parayı hep makarna. Niye? Asgari ücret on iki bin oldu. Çok büyük bir para. Ev kirası, elektrik, doğalgaz, kendisine sadece makarna parası kalacak. Budur.
Doğru. Dediği gibi kardeş.
İçtiği sigara kırk lira.
Aynı mı?
Otobüsle işe gidip gelse altmış lira. Sabah kahvaltısı, öğlen yese.
Asgari ücreti yirmi bin liraya yapsa da fark etmiyor.
Fark etmiyor abi.
Asgari ücret zaten on bir bin lira oldu.
Fark etmiyor. Alım
Yine mi yetmiyor abi size?
e,
Neye
Bu on bir bin lira.
olmaz ki.
yetecek bize? Neye yetecek? Sana yetiyor mu?
Yetmez ki.
E o yetiyor abi, on bir bin lira oldu. Daha yetmiyor mu?
Ya dün, dün beni aramış bir arkadaşa
Yetiyor mu sana?
Sabredin, sabredin.
ev kiralamak istedi.
on bir bin lira elinde ondan sonra.
Gel gel.
Sabredin.
Gel gel. Ya nereye kadar sabredeceksiniz?
Abla iyi dedi be.
Ha, hani gebeş kaplumbağa diyor ya, aynı gebeş kaplumbağa bunlar.
Dün beni ara, aradım. Ev sahibi birisi aramış on iki bin lira on iki bin lira kira istiyor.
Nereye gidiyorsun?
Dedim ki mutfak masrafları üzerinde mi?
Yemekli yataklı. Olur.
Abi sekiz bin beş yüz şey asgari ücret.
Yemekli yataklı o şekil olur.
Yok, hiçbir şey yok. Ev boş ama mutfak masrafı dedim üzerinde mi?
Abi mutfak masrafı da olsa elektrik, su, doğalgaz, dört kişilik bir aile, benim dört tane çocuğum var.
Üzerinde olsa tutacak. E, yetmiyor. Yetmiyor abicim. Ya yirmi binde yapsa yetmez.
dört kişilik bir aile asgari ücret yetmez.
Yetmez. Yetmez arkadaş, yetmez.
Bugün gittim sosyal yardımdan makarna aldım.
Sen zammı almada zaten bugün zam yaptılar.
Hayırlı işler.
Yalan mı?
İyi mi kötü mü? Pazar nasıl?
Kötü olduğunu hepiniz biliyorsunuz yavrum.
Nasıl?
Kötü olduğunu hepiniz biliyorsunuz.
İyi diyorlar abla.
İnşallah iyi olsun. İnşallah iyi olsun.
yirmi sekiz Mayıs'ta kime oy verdik? yirmi sekiz Mayıs AK Parti'ye verdiniz.
Ya, AK Partisi'ne vereceğim. Evet.
Verdim yine de belediye içinde ona vereceğim.
Yola devam diyorsunuz.
Tabii.
Ekrem İmamoğlu mu yoksa AK Parti'ye mi vereceksiniz?
Yok canım, Ekrem İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı ki? Ancak körleştirdi. Ekrem Oğlu'na, Ekrem İmamoğlu'na ne verilir?
Yok annem yok. Gel bunlarla konuşma.
Teşekkürler.
Ekrem İmamoğlu dinsiz olduğu için. Yani Yeri, dinsiz tabii.
Dinsiz mi? Niye dinsiz abla?
E, bayağı dinsiz.
Abla Müslüman.
Müslüman değil, Müslüman değil. Ne Müslüman?
Dinsiz diyor. Fiyatlar nasıl? Alışveriş yapmış.
Pazar çok kötü. Ben bunları kendim almadım ki. Sipariş üzerine aldım yani. Çok kötü.
Fiyatlar iyi mi abi? kötü mü?
Yok ya, Çok pahalı fiyatlar. E, benzini görmedim mi? on yediden on sekiz, on dokuz, yirmi. Artık tatile de gidemeyiz bundan sonra, çok zor. yirmi dört oldu benzin. Gel arabayı oynat yerinden bakalım.
ee,
Çok.
E, maaşına da zam geldi ama.
E, maaşa gelse zam ne olur? İyi ki evimiz var, yoksa yandık kirada olsak yani.
Gitmeden gider.
<laughs> Çok zor. Bu, bu şartlarda hakikaten çok zor yani.
Bak kardeşim, şu anda elli milyon aylık da alsan bir birikim yoksa bu saatten sonra kimse bir gece kondu bir ev bile almaz. Bir araba da alamazsın. Şu oydu bu askere oldu. Ya yirmi milyon olsa ne olur ki? Bir ev kirası on milyon lira. Hadi sen şimdi şu anda birikimi yok. elli milyon aylık alıyorsun diyelim. Sen bir ev alabilir misin bu saatte? Ama eskide beş yüz lira aylık alıyordu, adam ev alıyordu.
Tabii.
Olay bu.
Arabalar aldı başını gitti.
Yani bunu yalan söylemenin bir anlamı mı var kardeşim?
Yani. Araba da alamazsın, çok zor ya.
Her şey Araba alabilir misin? Yok. Ev alabilir misin? Yok.
Çok zor. Bu zamanda çok zor.
Her ay elli altmış milyon ödeyeceksin. Ne kazanıyorsun?
Çok,
Öyle abi. Ya ne sorayım söyle, ben söyleyeyim yani.
Abla gel size soralım. Hangisini? Ekonomi sorarız abla. Ekonomi... Maaşlara zam geldi biliyorsunuz.
Çok zam geldi, çok. çok.
Mendil aldık oynadık. Maaşlara zam geldi var ya. Neyini ne geldi ki maaşlara zam?
Ama millet seviniyor.
Sev, onlar işte onlar çapıt kafalılar da ondan seviniyorlar onlar. Sevinirler.
Seviniyorlar.
Onların geliri var.
Tabii.
Bir kilo beş yüz lira, on milyon olsa kaç kilo yani.
Evet. Ya onların yüzünden bak biz de alıp yiyen, biz hakkımızı helal etmeyik onlara.
Ben, biz de helal etmiyoruz.
Zehir zıkkım olsun onlara.
Niye abla?
Niye? Ne demek niye? Niye bir değişim olsaydı ne olurdu? Bir sürü söz verdi. Hangisini yere getirdi? Dolar yetime hanım verdi mi size zam?
Bak şimdi ortalarda yok. Gözükmüyor.
Ee, bundan başka adam yok diyorlar abla.
sonra.
Nasıl?
Tabii canım, yok.
Tabii canım, onlara göre yok. Onlara göre adam çok güzel adam var.
Kim daha iyi e, yönetirdi?
Vallahi o gitsin, o gitsin de.
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Gelen hepsi de güzel yönetirdi.
Adamda beyin
Yeter ki o gideydi.
Peki gelecek seçim gider mi?
İnşallah ama böyle bu insanın bu zihniyet olduktan sonra, bu Suriyeliler doldurduktan sonra hiç gitmez.
Gitmez. Gitmez. Gitmez gitmez. Suriyeli kazandırıyor zaten.
Zaten hep kazandık da o Suriyeliler işte doldurdular.
Suriyeliler bizim e, şeyimizi bilir.
Din kardeşimiz abla.
Ne din kardeşi kardeşim, ne dini ya? Din kardeşim ne?
Böyle din batsın. Böyle din batsın. Ha biri beni aradı.
Vallahi din mi var?
Biri beni arıyor galiba televizyonda gördüyse.
Ya. Vallahi hakkımıza hayırlısı. Biz, biz bizi geçtik de çoluğumuzu çocuğumuzun geleceğini düşünüyoruz biz.
Abla ne diyor acaba? Abla size de soralım.
Adam o da o da onlardan.
Abla enflasyonu indireceğiz tek haneye dedi.
Hani indirdi mi? İndirdi mi?
Ee, zaman gerekiyor.
Nasıl zaman? Daha bundan iyi zaman olur?
Zaman zaman ne zaman gelecek?
Millet acından ölüyor.
Efendim Yiğit.
En kısa sürede dedi.
Ha ha en kısa sürede. Ha canım sana hayırlı.
Canlı yayın yapıyoruz.
Hadi.
Kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun.
Şimdi benim ağzım biraz kayda getirmez. Burada bir şey bir şey derim.
Yok abla koyar.
Olmaz.
Herkes fikrini söylüyor.
Ha, fikr, fikrim işte böyle. Gitmedi, gitmedi, gitmedi.
Yetkinim ben seni sonra ararım.
Kemal Kılıçdaroğlu gelseydi ne olurdu?
Ne olur muydu? Ya bir bakacaktık.
Ekonomi iyi gider mi?
Ekonomi düzelir de.
Düzelirdi tabii.
Düzelir de hakikaten düzelir.
Çünkü dürüst adam. Bu insanlara dürüst adam yaramıyor.
Düzelir.
Bu insanlara nerede hırsız, nerede böyle.
Düzel. Ay ne demek?
Ekonomiyi kim düzeltecek? Ne o ne bu ne şu.
Düzelir.
Kimse düzeltmez.
Düzelir, düzelir, düzelir.
Çünkü bitmiş. Bitmiş Türkiye'yi kimse düzeltmez.
Gider çok hayatım, gider çok. Suriyelilere dünyanın parası gidiyor.
Atatürk kazandı, bu da güzel her şeyi yedi, içti.
Nasıl ekonomi kötü diyorlar?
Ekonomi on numara.
Kötü diyorlar abi.
Kim diyor? E siz etrafı görmüyor musunuz bu insanları?
Gezenler. Hangi insanlar abi?
Bak gör işte insanları. Bak herkes yiyor, dondurma yiyor, işte bilmem ne yiyor, yiyor, içiyor, restoranlar dolu. Na, sence?
Öyle mi abi?
<laughs>
Adam diyor ki ben simit yiyorum diyor. Açım diyor.
Ha?
Açım diyor. Simit yiyorum.
Simit yiyor. Neden yiyor acaba? Bir sor bakalım neden simit yiyor? Bir sor. Bu ülkede geçinip gidiyor. Anladın mı demek? Geçinsin. Yapacak bir şey yok. Anladın mı? Biz de gülüp geçeceğiz yani. Tamam mı? İnsanlar ne durumda sence şu anda?
Bilmiyorum abi ben.
Sana soruyorum ben.
Geçinemiyoruz diyorlar.
Lacoste giyiyorsun ama.
Geçinemiyoruz.
Ama Lacoste takıyorsun.
Ben dedim ya ben iyiyim dedim. Ben durumum iyi.
Ya şimdi sen Lacoste giyiyorsun, ayağında Puma var, bilmem ne var. Abi de en kral iPhone var, tamam mı? Yani nasıl olacak yani?
Ama onunla kayıt yapıyor.
Yani makinesi yüz bin lira konan, tamam mı?
Ekonomi soruyorsun.
Ekonomi, ayakkabılar şey yapma, ekonomi süper.
Kulağın telefona bak ya. Hayır, ekonomi süper.
Süper. Ekonomi süper. Ama Lacoste giyiyorsun. Yani giydiğin gömlek on bin lira. Yapma bunu. Giydiğin gömlek on bin lira. on bin lira gömlek giyiyorsun.
on bin lira Lacoste giyiyorsun. altmış bin lira telefon kullanıyorsun.
Yapma bari. Lacoste giyme bari.
Yapma bize yani şu, bari şu gömleği çıkar bari.
<laughs> Allah aşkına yapma.
Yapma abi. altmış bin lira gömlek.
Abi ben soruyorum sadece ekonomi soruyorum.
Seviyorum ben sizi de. Yani şunun Lacoste'u giyme. Anladın mı?
Ekonomi güzel yani. Bu Lacoste, ayakkabı Puma, marka.
Yani ülkemiz ülkemizi zorluyorsun ama anladın mı?
Ama bu Almancı bu herhalde.
Belki yabancı şeyi giyme. Anladın mı?
Al Almancı mısın?
Yok abi Almancı değilim, burada yaşıyorum.
Oo, Almanya'dan gelmiyorsan. Baksana abi sen ne
Teşekkürler abi, sağ ol.